Başlıyor oyunumuz, şimdi başlıyor. Herkes dikkat etsin şimdi buraya. Bakalım şimdi neler neler olacak. Neler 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 olacak. Neler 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 olacak. Neler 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 olacak.
Evet arkadaşlar, Afacan dedesi ve annesiyle birlikte Bodrum'da tatile çıkmak üzere yola çıkmışlar. Bakalım ne olmuş, birlikte izleyelim.
Aa, çok yoruldum çok. Anneciğim, dedeciğim gelin gelin.
Dur oğlum, bekle bizi.
Geliyorum yavrum, bekleyin
Gel baba gel.
Gel dedeciğim gel gel.
beni, bekleyin. Oh, oh, oh.
Dedeciğim bak ne kadar güzel bir yer.
Efendim yavrum. Ah. <laughs> Ah, evet evet.
Bak bak şuraya bak. Gördün mü dedeciğim?
Şu denize bak, şu denize bak. Şu temiz havaya bak, ne kadar güzel yavrum.
Çok güzel.
Güzel.
İşte geldik Bodrum'a tatil tatil yapmaya. İşte geldik Bodrum'a tatil tatil yapmaya. Denize girmeye, gezmeye, eğlenmeye. Denize girmeye, gezmeye, eğlenmeye. İşte geldik Bodrum'a tatil tatil yapmaya. İşte geldik Bodrum'a tatil tatil yapmaya.
Oh, yavrum.
Dedeciğim.
Efendim yavrum.
Fazla zaman kaybetmeyelim. Dayım bizi hiç bekler.
Doğru.
Evet evet, ev ne taraftaydı? Bu tarafta mıydı?
Şuradan gideceğiz baba.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi gidelim.
Gerçekten de Afacan'ın söylediği gibi dayısı merakla Afacan'ı, annesini ve dedesini beklemekteymiş. Bakın telaşlı telaşlı geliyor.
Nerede kaldılar acaba? Bu saate kadar gelmeleri gerekiyordu. Neredeler acaba? Nerede?
Abi!
Aa, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
Yavrum, yavrum, oğlum.
Babacığım, hoş geldiniz.
<laughs> Öpeyim, öpeyim. Nasılsın?
Dayıcığım.
Canım benim, canım benim.
<laughs> Oh. Yaramazlık yapma oğlum.
Peki dedeciğim.
Nasıl yolculuğunuz nasıl geçti?
Biraz yorucuydu ama işte buraya gelince iyileştik. <laughs>
Neyse neyse, eve gidelim, orada dinlenirsiniz.
Tamam tamam, gidelim.
Çok iyi oldu.
Ben sizin valizinizi alayım.
Ah, ah, sağ ol yavrum.
Teşekkürler dayı.
Hadi gidelim bu taraftan.
Gidelim. Bu tarafta mı?
Ne iyi ettiniz geldiniz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Afacan tatiline başladı bile. Dayısının evine gitti. Bakalım dayısının evinde neler oluyor?
İşte evim burası.
Aa, çok güzelmiş, çok güzel.
Buyurun buyurun.
Oh, çok güzel koltuklarım var yavrum.
Oo, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Anneciğim, anneciğim.
Efendim oğlum.
Benim canım çok sıkılıyor. Ben denize gidip yüzmek istiyorum.
Tamam oğlum git.
<laughs> Gideyim değil mi?
Afacan! Aman dikkat et. Buranın denizi çok derindir. Sakın denize düşme.
Bana bir şey olmaz dayı. Ben cuk diye atlarım oraya.
Aferin.
<laughs>
Sen yine de dikkat et yavrum.
Peki dedeciğim, hadi
Tamam.
Dikkatli ol.
Hadi
görüşürüz.
Evet, isterseniz biz de balkona geçip çayımızı orada içelim.
<laughs> İyi olur, iyi olur.
Hadi gelin.
Hadi gidelim bakalım.
Gelin babacığım bu taraftan.
O tarafta mı geliyorum ya?
Çok güzel bir hava var bugün de. Öyle mi?
Afacan'ın annesi, dedesi ve dayısı balkonda çay içmeye gittiler. Şimdi burası arkadaşlar plaj olacak. Ben plajda kitap okuyan bir amca olacağım. Sizler de bana yardım edeceksiniz. Gelin yanıma. Sizlerin de bir kısmı oyun oynasın, bir kısmı da seyyar satıcı olsun. Mısır satabilirsiniz, gazoz satabilirsiniz, dondurma satabilirsiniz.
Ben dondurma satacağım.
Tamam gel o zaman sana tezgahını vereyim ben. Gel sen şöyle. Şunu şöyle tut. Evet, dondurmanı satmaya başlayabilirsin sen. Evet. Evet, plajda dolaşarak satacaksın yalnız. Sen ne satacaksın? Gazoz satacaksın. Tamam. Sana da şunu verelim. Gel bakalım. Sen ne satacaktın? Mısır. Evet, ben de kitabımı ve gözlüğümü oyun sandığından alayım. Siz oyuna başlayabilirsiniz. Evet, buradan kitabımı aldım. Hı. Ama böyle sessiz yapamazsınız. Ne sattığınızı bilir insanlar. Evet. Bana bir mısır verir misiniz? Hı.
Aa, ne kadar güzel bir yer.
Teşekkür ederim. Ben parasını vereyim.
Burada satıcılar var.
Tamam.
Dondurmacı. Bana bir dondurma verir misin?
Teşekkür ederim.
Al bakalım. <laughs> Gazoz falan da var. Ne kadar güzel. Aa, herkes burada güneşleniyor. <laughs> Aa, aa, burada bir tepe var. Ben bu tepeye çıkmalıyım. <laughs> Aa.
Yavrum, oraya çıkma. Düşersin, canın yanar. Sonra ağlarsın.
Merak etmeyin amcacığım. Bana bir şey olmaz. Herkes ne kadar da küçük görünüyor. Gazozcuya bak, dondurmacıya bak. <laughs> Koşuyorlar, oynuyorlar. Ben de burada birazcık taş bakayım. Yanıma taş almamışım. Deniz ne kadar güzel görünüyor. <laughs> Kitap okuyana bakın. <laughs>
Gelin gelin. Ne iyi ettik biz de plaja geldik.
Evet evet.
<laughs> Gel.
Biraz da denize girelim yavrum.
Aa ne güzel satıcılar çıkmış işte bizim burada hep böyle biliyor musunuz babacığım?
Evet evet. Evet, ben bir gazoz alayım yavrum. Aa, soğuk olsun. Ah, ah, ah.
Baba soğuk alma. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Buyur yavrum. Oh, kaç para bu?
Baba!
Bakayım.
Sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Beyefendi sakin olun. Siz şöyle geçin lütfen.
Yavrum.
Beyefendi ben Bodrum'un yerlisiyim. Ben hiç karışmıyorum.
Öyle mi?
Müsaade edin bana lütfen.
Ama düşecek.
Paniğe gerek yok.
Kurtarın beni, kurtarın.
Paniğe gerek. Yavrum bir dakika sakin ol.
Tamam.
Bir dakika yavrum. Ha. Yavrum çık bakayım şuraya.
Dikkat.
Efendim paniğe gerek yok. Paniğe gerek yok. Hadi bakayım yavrum yavaş ya. Yavrum.
Aman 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 aman.
Aa, kurtuldum. Yaşasın, yaşasın.
Tamam işte bu kadar efendim.
Kurtuldum. Canım yeğenim benim.
Bu kadar.
Teşekkürler, teşekkürler.
Rica ederim bey amca. Rica ederim hanımefendi.
Efendim çok teşekkür ederim.
Rica ederim beyefendi, rica ederim.
Oğlum, oğlum.
Yukarıda çok korktum amca. İyi ama sen çıkmadan ben seni uyarmıştım. Çok özür dilerim. Bundan sonra annemin ve bütün büyüklerimin sözlerini dinleyeceğim.
Ne kadar güzel konuştun. Evet arkadaşlar, o günden sonra Afacan annesinin, dayısının, dedesinin sözünü dinlemiş. Tatilini çok neşeli geçirmiş. Haftaya yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.